Öncelikle merhabalar. UNV Türkiye'den Sefa ben. Sizlere bugün IP hoparlör tanıtımını sağlayacağım. IP hoparlör nedir? Öncelikle bunlardan bahsedeyim. İki tip IP hoparlör bulunuyor. Bir horn dediğimiz, bir de tavan tipi dediğimiz IP hoparlör tipini barındırıyoruz. IP hoparlör tarafında neler yapabiliyoruz? IP adresine göre kolayca sisteme entegre edebiliyoruz. CCTV ile akıllı bağlantı sağlayabiliyoruz. İşte yayın yapabiliyoruz, broadcast dediğimiz. İçerisine harici olarak ses dosyası yükleyebiliyoruz. Çift yönlü konuşma sağlayabiliyoruz. Genel bakış olarak neler yapabiliyoruz biliyorsunuz. Daha önceden kayıt cihazlarıyla hoparlörleri entegre edebiliyorduk. Düşük mikrofon sesi ve kötü ses kalitesi sunuyordu bizlere. Daha sonrasında iki ayrı alt sistem olarak hoparlörü tetikliyorduk birbirinden bağımsız bir şekilde. Daha sonrasında IP speaker'ın çıkmasıyla hem daha yüksek mikrofon sesi kalitesi sağlandı ve tek bir sistemde birleşildi. Sizlere temel olarak çalışma prensibini göstermiş olacağım. Yüksek mikrofon sesiyle daha iyi bir ses kalitesi elde edilmiş oldu. Bir IP hoparlör kameranın dahili hoparlörün yerini aldığında sesin son derece net ve yüksek kalite olduğunu anlayabiliyorsunuz. Tabloda görmüş olduğunuz şekilde örnek veriyorum. Herhangi bir davetsiz misafir oldu. IP speaker'ı konumlandırdınız. Konumlandırılma durumunda eylemleri caydırmak amacıyla bizlere büyük bir kolaylık sağlamış oluyor. İşte herhangi bir mağazaların ya da depolarının girişine konumlandırarak bizlere yüksek derecede güvenlikli önlem sağlamış oluyor. IP adresine göre kolayca ekleyebiliyoruz. Sol taraftaki görmüş olduğunuz tabloda. Ethernet portu üzerinden bağlayabiliyorsunuz. Ethernet portu üzerinden IP adresiyle sağ tarafta da kayıt cihazı mevcut. Kayıt cihazına ekleyebiliyorsunuz. IP kanallardan bağımsız olarak 16 adede kadar da IP hoparlör ekleyebiliyorsunuz kayıt cihazına. Bildiğimiz kendi IP adresi var. IP adresiyle kullanıcı adı şifresiyle kayıt cihazına otomatik olarak ekleyebiliyorsunuz.
Bağlantısı nasıl ayarlanıyor? Bunları gösterdik sizlere. Öncelikle bağlanması gereken hoparlörü seçiyoruz. Sol tarafta kayıt cihazının monitörü kısmında VCA bölümünde otomatik olarak düşüyor, network'ünüze dahil ettiğinizde. Daha sonrasında seçtikten sonra alarm sesini seçiyorsunuz yapılandırmak için. Alarm sesini seçtikten sonra da OK dedikten sonra işlevine girmiş oluyor. Ses dosyası nasıl yükleniyor? Bunları göstereyim sizlere. Depolama ortamı için USB bağlantı noktası üzerinden takabiliyorsunuz. Harici hard disk veyahut da bir USB yardımıyla ses dosyasını içeriye aktarabiliyorsunuz. Sağ tarafta görmüş olduğunuz klasör tipi şeklinde dosyaları direkt import edebiliyorsunuz. Yani birinci metodu aslında NVR tarafında. İkinci metot tarafı da UNV Link üzerinden de ses dosyasını içeriye aktarabiliyorsunuz. Yani burada aslında kendi sesinizi dahi yükleyebiliyorsunuz. Sizlere bu olanağı sağlamış oluyor. Güzel bir caydırıcılık sağlamış oluyor bizlere. Daha sonrasında geleneksel birebir bağlantı moduna ek olarak aynı zamanda daha esnek bağlantı yöntemlerini de destekliyor. Çoktan birden fazla IP tarafından desteklenen bir hoparlör. Örnek veriyorum, 3 tane kameranız var. 3 tane kamerayla ilişkilendirebiliyorsunuz. Ya da bir tane kameranız var. 3 tane IP speaker'la entegreli bir halde çalıştırabiliyorsunuz. Kullanım alanları nelerdir? Büyük otoparklarda mesela çok lensli birden fazla kamera, uzak işlevli ve anormal olan yerlerde hoparlör bağlantısı kurdurabiliyorsunuz. İzleme merkezi yönetiminde ise bu IP speaker'ınızı da kontrolünü sağlayabiliyorsunuz. İşte alarm verdirebiliyorsunuz. Bizim EZ Station programı üzerinden de birden fazla çok fonksiyonlu bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Birçok mod yapılandırması mevcut aslında. IP hoparlör örnek veriyorum. Birinci kameranın sesini tetikle diyorsunuz. Otomatikmen kendisi tetikliyor ya da kamera 2'de hoparlör 1'i tetikle ancak başka bir ses dosyası olsun dediğinizde ise başka bir ses dosyasıyla tetiklendirebiliyorsunuz. Birden fazla çok mod yapılandırması mevcut.
Nasıl bu modları yapılandırabiliyorsunuz? Örnek veriyorum, dediniz ki kamera 1 tetikleyebilir. IP hoparlörü 1 numaralı IP hoparlörle 2 numaralı hoparlörlerle aynı zamanda tetikle dediğinizde aynı zamanda ürünleri tetikletebiliyorsunuz. Bir kameram ama 2 IP hoparlör. Bunları birbiriyle entegreli bir şekilde kullanıp tetiklendirebiliyorsunuz. Aslında iki önemli işlevi var. Yayın ve çift yönlü ses desteği mevcut. Canlı görüntü izlerken örnek veriyorum bir projelendirelim. Okulda veyahut da herhangi büyük endüstriyel yerlerde herhangi bir olay meydana geldiğinde tehlikeli alanlardan uzaklaş diye düzenli bir şekilde tahliye alanına yönlendirme sağlatabiliyorsunuz. İşte canlı görüntü izlerken çift yönlü ses desteği mevcut. Sağdaki biriyle konuşabiliyorsunuz. Sağdaki bir personelle konuşma imkanı sağlatabiliyor bizlere. Çift yönlü sesi nasıl kullanıyoruz bu tarafta, onlardan bahsedeyim sizlere. Canlı görüntü arayüzündeki çift yönlü ses düğmesine tıklıyorsunuz. Sağ alt tarafta görmüş olduğunuz şekilde NVR tarafında. Daha sonrasında çift yönlü konuşma fonksiyonu başlamış oluyor. Daha sonrasında siteden bir konuşmacı seçebiliyorsunuz. Örnek veriyorum, sağ tarafta çift yönlü ses desteği demiş. Speaker 1 ya da Speaker 2 şeklinde başlat diyerek ayrı ayrı olan speakerları tetikletebiliyorsunuz bu tarafta. Yayın nasıl yapabiliyorsunuz? Broadcast yayını. NVR üzerinde de yapabiliyorsunuz. Canlı görüntü arayüzünde yayın düğmesine basıyorsunuz. Yayın düğmesine bastıktan sonra kaç tane IP speaker'ınız var ise onları seçip daha sonrasında başla dediğinizde otomatik olarak yayına başlamış oluyorsunuz. İkinci yöntemi ise ne gibi yöntemleri var? UNV Link üzerinden yani cep aplikasyonu üzerinden bu fonksiyonları çalıştırabiliyorsunuz. Çift yönlü ses fonksiyonunu ya da yayın yaptırabiliyorsunuz bu tarafta. Aslında bizim işlerimizi kolaylaştıracak birçok fonksiyonları mevcut. Bu görmüş olduğunuz tabloda ise IP speaker'ın çeşitlerini göstermiş bize. Tavan ve horn tipi dediğimiz iki tip IP speaker ürünümüz mevcut. Aralarında ne gibi farklılıklar var? 15 watt desteği varken birisinin en sağdakinde 30 watt ürün desteği mevcut. Arasındaki fark bu. Ürünlerin tamamı IP66 sertifikasına sahiptir.
IP hoparlör arayüzüne girişte ise ne gibi fonksiyonları var? Bunlardan bahsedeyim sizlere. Harici olarak güç kaynağıyla besleyebiliyorsunuz 12 voltla. Alarm girişi mevcut. Bağlantı için alarm çıkışlarını ve hoparlörü bağlayabiliyorsunuz. Kuru kontak verdirebiliyorsunuz. Ethernet bağlantı noktasında ise ağ veri iletimini gerçekleştiriyor ve PoE desteğini sağlıyor bizlere. PoE olarak da kullanabiliyorsunuz. Ses girişi olarak da tek başına kullanım sağladığınızda ses girişi doğrudan bir IP hoparlör konuşma ve IP hoparlörü büyük bir hoparlöre dönüştürebiliyorsunuz. Harici olarak mikrofon bağlayabiliyorsunuz. Üzerinde dahili mikrofon mevcut. Her IP hoparlörün dahili bir mikrofonu vardır. Sesi almak ve çift yönlü sesi gerçekleştirmek için üzerinde dahili mikrofon barındırmaktadır. Network tarafında ise birbirleriyle bağlantılı, entegreli bir şekilde çalıştırabiliyorsunuz. EZ Station NVR tarafında ve Switch tarafında aslında tek bir aplikasyon üzerinden, UNV Link aplikasyonumuz üzerinden tüm ürünleri konfigüre edebiliyor ve yapılandırabiliyorsunuz. Fonksiyonlar tablosunda görmüş olduğunuz tabloda ürün modelleri mevcut. Bu ürün modellerinde ne gibi destekler var? Bunları görüntülemiş oluyorsunuz. Harici olarak hangi model kayıt cihazlarında ürün desteğimiz mevcut? Bunların tablosu mevcut. Onları görebilirsiniz. Ve zaman geçtikçe birçok ürün modeline entegreli bir hale geldi. Görmüş olduğunuz tabloda şu an model desteği mevcut. Beni dinlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Bir dahaki sunumumuzda görüşmek üzere.